Mı Berra? Sen de onları bul. Hadi Berra.
Çok güzel.
Hadi Berra çık bu odadan şimdi. Çık. Şimdi ikiniz Asel başka yere saklan Asel Nur. Şimdi saklan. Miraç sen de saklan. Gelin şu yatağın içine de saklanabilirsiniz.
Tamam. Ben daha güzel bir yere saklanacağım.
Saklanın saklanın saklanın. Sen de saklan Miraç. Sen de oraya saklan. Bu, bu yatağın altına dökme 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 yatağın altına saklan.
Saklanmam.
Kıyafetlerimi Asel üste koy yine. Koy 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 üste koy. Hadi saklanın. Gir içine.
Ben saklandım bile.
Heh, ta- tamam.
Benim yerim
Tamam saklanın. Bak Beyza onların yerini gösteriyor. Beyza yapma öyle. Berra gel saklandılar. Sen de saklanacak mı Beyza? Berra gel saklandılar. Beyza gel bak burada ne var? Burada Beyza'nın yeri var. Beyza'ya buraya güzel bir yer hazırladık. Beyza gel. Bak otur. Bak burası senin yerin. Seninle yaptık bu yeri. Evet. Burası bebeklerin yeri.
saklandılar.
Evet çok güzel. Evet kızım saklandılar. Hadi bakalım bul. Bakalım buldun mu?
Miraç orada mı?
Bakalım burada kim varmış? Kim var orada Berra?
Asel varmış.
Evet Asel'i buldun. Şimdi Miraç'ı bulma vakti.
Hmm.
Burada yok.
Buradan çıktım peki.
Bu odadan çıkmadı.
Burada belki. Aha buldum buldum. Buldum.
Evet buldunuz. Hadi resim yapalım mı, resim boyama?
Resim.
Ama Mir Miraç sobeleme oyunuydu zaten bu. Niye ağlıyorsun? Bu sobeleme oyunu Miraç, ağlama. Hadi bakın arkadaşlar Berra'nın ödevlerine bakalım.
Ona bunu yapacağım. Anne Miraç bana vurdu.
Burada boyama var Miraç, vurma bak lütfen. Bak burada bu, bu şekilde yazı var.
Anne hadi şimdi Asel yapsın.
Arkadaşlar bu da kromili dosyamız.
Anne şimdi Asel yapsın.
Tamam Berra. Dur size eşyalarını gösteriyorum. Evet.
Makas. Ama benim böyle makasım yok.
Evet.
Ben başka sarılı makası.
Evet. Bu da Berra'nın el salı.
Makas.
El salı şeyi, saati.
Makas. Makası. Makas alıyor Miraç.
Bu da Türkiye'li şeyi, hmm, kalemliği.
Anne Miraç makası kaybedecek. Kaybetmem.
Hmm, bakalım.
Sakın kaybetme.
Şimdi evet, bu da unicorn'u kalemimiz, bilekliğimiz bile var arkadaşlar burada.
Buldum. Bir şey çektim. Ve bir de bizim.
Evet, bu da bizim oyuncağımız. Böyle bir cadı oyuncağı. Bu şekilde. Evet, şimdi ne yapmak isteriz çocuklar?
Aa anne bir daha saklambaç oynayalım.
Bir daha saklambaç oynamak ister misin Aselnur?
Ben boyama yapacağım.
Boyama mı yapacaksın? Ama burada yapma, masanın üzerinde yapın.
Ben de boyama. Evet.
Hadi burada boyayın. Hangi rengi istiyorsunuz?
Anne ben, ben kırmızı.
Kırmızı istiyorsun. Tamam, gelin buraya.
Kanka ben.
Dur.
Kanka orada da bir tane daha kırmızı var.
Sen Berra teyzenin çağır, söyle Miraç'ın elinde makas var.
Aa.
Makası gelsin alsın.
Teyze.
Kes. Olmaz Miraç.
Mirac'ın eline makas ver.
Tamam tamam. Tamam yok tamam yok söylemiyoruz. Yok tamam. Hadi sen al makasla onu.
Ama bak sakın kaybetme.
Berra birazcık sen de yer ver. Aselnur da boyama yapsın. Arkadaşlar canlı yayınımızı beğenir misiniz? Daha çok kişiye ulaşırız canlı yayınımızı beğenirseniz.
Kanka bence bunların hepsini pembeye boyayalım.
Boyayın bakalım.
Şunların. Sen de içi, içlerini pembeye boya. Tamam mı?
Ben senin bir tane Barbie'n vardı. Nerede o Barbie'n biliyor musun?
Bilmem. Kanka bak ben küçüklerin içini boyayacaktım.
Berra bir tane bilmece sor bakayım arkadaşlarına.
Ne?
Ne bilmecesi soracaksın? Bilmece sor.
Sarımsakla mı sakla saklasak? Sarımsakla mı sakla saklasak?
Berra o tekerleme. Bu nasıl biliyor musunuz? Sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak? Asel şimdi sen söyle. Bak ben bir daha söylüyorum. Sarım yoğurdu.
Yoğurdu. Sarımsakla mı sakla mı saklasak?
Sarımsaklasak da mı? Beyza, Berra bir dur ben bir söyleyeyim bakayım Asel söyleyebilecek mi? Aselnur. Yoğurdu sarımlasak. Ay ben de unuttum. <laughs> Hadi sen söyle.
Ben söyleyeyim mi? Yoğurdu sarımsakla mı sakla saklasak? Sarımsakla mı sakla saklasak?
<laughs> Söyle.
Ben söyleyeyim mi o bilmeceyi? Yani sarımsaklı
Yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsla, sarımsaklamasak saklasak.
söyleyeyim mi?
Söyle.
Yoğurdun içine sarımsak koyuyor.
<laughs> Evet kısacası bu. Bak bu da burada uzanmış.
Bu. Kanka istersen sen pembeyle boya.
Arkadaşlar bu e, tekerlemeyi bir seferde söyleyebilir mi canlı yayında?
Pembeyle boya. Şunlar güzel oldu. Tamam. Pembeyle boya.
Bakayım kaç kişi söyleyebiliyor.
Ee, bu pembe değil.
Efendim anneciğim.
Kırmızı değil.
De de de.
Kalemlerimden pembe al. Bak. Bak kalem düştü.
Evet arkadaşlar çocuklar boyama yapıyor.
Aha buldum pembe. Buldum. Ama şimdi renkli renkli boya bunların için, tamam mı?
Peki bir tane şey soru Berra. Bilmece, Asel bilmece biliyor musun? Bir tane bilmece sor.
Yoğurdu sarımsakla mı sakla saklasak ee, şey ee, sabun sarımsakla mı saklasak?
Kızım o tekerleme. Mesela öyle değil. Mesela şöyle diyebilirsin. E, pazara gittim. Herkes onu bilir gerçi. Pazara gittim. Bir tane eve geldim. Bin tane. Nedir bu Asel?
Ben biliyorum. Ben, ay, ne? Ben söyleyeyim ben ben. Nar. Bir tane bir sürü nar almış.
Ah kafasını kim vurdu? Beyza vurdu.
Beyza.
Gel tamam gel gel gel.
Hadi koş koş. Yeşil al. Başkasının için yeşile boya. Sen pembe boya, tamam.
Hadi baş, başka baş, arkadaşlar e, bize şey sorar mısınız bilmece? Yoruma yazabilirsiniz.
Ben bir tane bilmece biliyorum.
Hadi sor bakayım arkadaşlarına.
Elimden kayar. Ha, onu sormayacağım. Kapıdan geçer, önümden bir şey çıkar.
<laughs> Kapıdan geçer, önümden bir şey çıkar. Nedir bu?
Kedi.
Ne Asel, ben de bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Ne?
Çiçek.
Çiçek. Neymiş çiçek? Ne yaparmış? Bir daha söyle.
Başka bir bilmece sorayım mı o da? Da.
Tamam, sor. Hadi sor bakalım.
Yatakta bir ekmek, onun yanında bir nar. Sence ne olabilir?
<laughs> Nar. <laughs> Asel, bu bilmece değil. Çok komik ya.
Yani narın yanında ne var diyor.
Komiksin.
Mısır olabilir mi? He.
Berra Mısır da değil. Saçma bir şey oldu birazcık. Beyza seni döndüreyim mi?
Tamam kanka.
Düdüt.
Kanka şimdi yeşile boya.
Düdüt Beyza'ya düdüt.
Yeşile boya. İçine ama içini, tamam mı?
Ne yapıyorlar?
İçini.
Boyama mı yapıyorlar? Seni sinekler yemiş ya. Pis sinekler benim kızımı mı buldunuz diyecek ya.
Kanka önce ben şurayı.
Kızları yeseydiniz ha, bu iki kızı yeseydiniz.
Üf.
Şaka yaptım şaka, sen benim bebeğimsin.
Kesin Songül teyzeyi yeseydi sinek.
Hmm.
Ağzını açsaydı, ham yapsaydı.
Ham mı yapsaydı? Ah sana vereyim.
Ne? Kanka dur, kolumu çekeceğim. Kanka versene yeşili.
Berra senin Barbin nerede?
Yeşil bak güzel boya.
Senin Barbin nerede?
Her yeri doldurarak boya. Böyle boya. Aynı benim gibi, tamam mı? Güzel güzel boya.
Çekiyorum da.
Hayır hayır hayır. İçini yeşile boyayacağım.
Evet ben şimdi bakalım bunu Beyza ile açacağım. Bakalım beğenecek mi? Beyza Duru. Bak ben sana ne getirdim. Burada ne varmış Beyza Duru?
Kanka bana da birlikte yeşile yapabilir misin?
Bak. Hadi istiyorsanız oyun oynayın. Evcilik oynayın.
Hayır, biz boyama yapmak istiyoruz.
Tamam bakayım.
Bir de daha boyamamız bitmedi. Ve çok güzel oluyor.
Bak bak nereye çıkmış.
Kanka sen açacağın yok mu?
Kanka ver şunu.
Açacağın yok mu senin?
Miraç oradan düşebilirsin ama lütfen oraya çıkma.
Açacağın yok mu senin kanka? Var aslında ama nerede bilmiyorum. Herhalde evde.
Sen ne yapıştırıyorsun? Hmm, çok güzelmiş.
Ben bir soru daha soracağım.
Sırrı mı soracaksın? Ne sırrı soracağım? Bilmece mi soracağım? Hadi sor.
Ama o bilmece çok kolay. Belki bilersiniz. İsterseniz yazarak söyleyebilirim.
Hadi oturun, ben size şimdi bilmeceler soracağım.
Selam.
Otur Asel.
Selam.
Şimdi telefonumdan yazıyorum kolay bilmeceler diye. Siz de arkadaşlar tahmin edebilirsiniz bu arada.
Kanka ben
Bilmeceler yazalım.
başka.
Evet, bakalım bakalım. Şimdi cevapları siz de görün. Ee, tamam, bir tane buldum. En çok kardeşi olan meyve hangisidir?
Ben biliyorum.
Aa, ben biliyorum, üzüm.
Berra, ben kimi seçersem o söyleyecek.
Üzüm.
Tamam mı üzüm?
Anne lütfen ben.
Tamam, otur sen de. Otur Asel'in yanında.
Anne lütfen.
Tamam.
Benim.
Şimdi soruyorum.
Kuyruğu var, at değil, kanadı var, kuş değil.
Ben biliyorum.
Bu sefer Asel söylesin.
Şey, ee, kuyusu var.
Evet, kuyruğu var, at değil, kanadı var, kuş değil. Nedir bu?
Aa!
Bak kuyruğu var, at değil.
Kuş.
Kanadı var, kuş değil. Arkadaşlar sizce bu nedir?
Unicorn.
İnikor. Birazcık yaklaştın Berra.
Bekle.
Hayır.
Horoz.
Bakın kuyruğu varmış, at değil.
Anne.
Balık, balık işte balık.
Balık. Anne ama e, şey onu o uçağı açan uçamıyor ki.
Hadi bir... Tamam, şimdi çok kolay bir soru soracağım arkadaşlar size, ikinize Asel. Söyle. Akşam baktım çok idi, sabah baktım çok idi. Söyle Asel.
Ee, ay ay ay.
Akşam. Hayır ama bak akşam bakınca çok varmış. Ama ama yaklaştın. Ay evet ya.
Hello.
Evet doğru bildin.
Yıldız. Ben de yıldız diyecektim.
Şimdi tamam. Bir sapı var, yüz topu var. Söyle.
Aa!
Söyle Asel'de sıra.
Şey, he, ben söyleyeyim mi? Neydi bir daha söyleyeyim mi?
Bir sap var, yüz topu var.
O zaman o zaman şey golf oynuyordu.
Üzüm. Berra onu doğru bildi. Selcan gelsene, Beyza Duru'nun elindeki yapışkanı al. Şimdi bir tane daha bilmece soruyorum.
Ama bana.
Bir herkese bilgi veriyormuş bu şey.
Öğretmen.
Bekle. En güzel dosttur bize. Söyle.
Öğretmen.
Hayır öğretmen değil. Asel sen söyle.
Arkadaş. Neydi?
Bilgi. Evet doğru. Selcan doğru bildi.
Ne? Ne?
Bilgi verir herkese, en güzel dosttur bize kitap. Evet doğru bildi. Şimdi bir tane daha söylüyorum.
Al bana.
Gökte durur paslanmaz. Gökte dururmuş pasla.
Aa!
Söyle.
Ee,
Da daha devamını söylemedim. Gökte tek olur Berra. Bir daha söylüyorum. Gökte durur paslanmaz, suya düşer ıslanmaz. Ha, söyle.
Tek.
Hayır.
Gemi. Top.
Gemi ama G harfi doğru. Gü.
Aa, güneş. Güneş.
Evet doğru Asel bildi.
Ben gemi zaten suda hiç batmaz ki. Anladım ne olduğunu. Yani yaklaştım.
Dereler, tepeler, şık şık küpeler. Nedir bu?
Küpe. Ee, ben söyleyeyim mi?
Berra. Hayır. Söyle.
Şık şık küpe.
E ne, ne küpe, ne takıyoruz kulağımıza?
Sallanan küpe.
Dereler, tepeler, şık şık küpeler.
Küpe.
Hatta senin bir tane şeyin var. Küpen var on, o, onunla ilgili.
Sallanan küpe.
Hani senin küpen, neyli küpen vardı? Sen Berra'ya vermiştin. Neyli küpen vardı?
Çilek.
Hayır.
Ananas.
He baba.
Kiraz. Kiraz.
Evet kiraz doğru. Evet ben de bilmece soruyorum. Çocukların yuvası bilgi doludur ee, orası.
Öğretmen.
Hayır.
Ya, öğretmen şeyi.
Hayır Berra bak diyor ki çocukların yuvası bilgi doludur orası. Nereye gidiyorsun?
Hayır. Anne öğretmen. Hani anne öğretmenlerin evi var ya, öğretmenli öğretmen bize orada bilgi iletiyor ya.
Yaklaştın öğretmen. He.
Hani benim şey birinci sınıf okul.
Okul, okul, okul. Evet okul Berra.
Okul.
Evet.
On, on demeye çalıştım işte.
Tamam. Sarı mendil mavi denize düşerse ne olur?
Öğretmen.
Sarı mendil mavi denize düşerse ne olur?
Boya.
Hayır.
Mavi boya.
Hayır sen söyle.
Ee, o zaman e, peçete.
Bak çok kolay. Diyor ki sarı mendil mavi denize düşerse ne olur diyor. Ne olur mendil denize düşerse?
O zaman mendil denize düşerse ıslanır.
Aferin ikinize de. İkiniz de doğru bildiniz aynı anda.
<laughs> Evet.
Sevdiniz mi bilmece oyununu? Berra sen de Asel'in yanına geç, seni güzel çıkayım.
Anne ben böyle uzanmak istiyorum. Ben de. Söyle.
Altından su içerim, üstünde çayır biçerim. Altından su içerim, üstünde çayır biçerim.
Aa, anne mısır, mısır unu, mısır unu.
Bunu siz bilemezsiniz, zor. Yok, koyun.
Koyun.
Bakayım. Hmm, evi. Evi sırtında, ayağı karnında, izi yıldız, gözleri boynuz.
Öğretmenim.
Oturun ama oturun.
Keçi.
Hayır.
Öğretmenim. Bir daha, bir daha söylesene.
Salyan, salyangoz.
Salyangoz mu?
Evet.
Salyangozun büyük kafası olur. Anne bana da mandalina versene.
Evet. Tamam hadi yiyin.
O mandalina değil.
Mandalina.
Mandalina. Hadi söyle.
Başka bilmece mi söyleyeyim?
Evet.
Al bunu teyzeye götür çöpe atsın. Al. Götür teyzeye.
Sarımsaklı, saklı, saklı, saklı.
Al çocuk al. E, yok bu da zor. Arabadan atladı. Pantolonu patladı. Söyle. Oturun ama ya. Öyle düzgün oturun. Hadi düzgün oturun. Sen de kalk Asel, düzgün otur. Söyle nedir cevabı?
Ben söyleyeyim mi? Anne anne bir daha bir daha söyler misin?
Söyle.
Ben geldim.
Ee, hoş geldin. Hoş geldin Miraç.
Evet. Ceket. Ceket. Ceket.
Arabadan atladı.
Ceket. Ceket.
Karpuz.
Ya ben zaten onu diyecektim. Ya hadi bir tane daha var da söyle.
Yeter ya bu kadar soru.
Hayır. Çok güzel.
Tamam. Daldan dala atlarım, kuyruğumdan sarkarım. Bu çok komik.
Ya ben söyleyeyim.
Tamam söyle.
Kuy, Söylüyor. Kedi kedi kedi.
Hayır.
Ben söyleyeyim mi?
Söyle hadi, tamam söyle diyorum, söylemiyorsun Asel.
Bir daha şey.
Daldan dala atlarım, kuyruğumdan sarkarım.
Aa anne. Sincap, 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 sincap.
Hayır. Hayır, sincap değil.
Ya ama ben söylüyorum.
Sincap değil. Söyle.
Ağaçtan atlar kedi.
Hayır, kedi değil. Bak, daldan dala atlarım, kuyruğumdan sarkarım. Arkadaşlar bilen varsa yorum yapabilir. Evet, sen doğru bildin.
Üf, niye? Ma.
Kuyruğu var çünkü.
O odanın içinde, o da onun içinde. Bak, odanın içiymiş, o da onun içindeymiş.
Anne oyunu söyle.
Ne?
Kutu, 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 kutu birbirine girmiş.
Su.
Ayna.
Ana.
O odanın içinde, o da da onun içinde. Evet, bilmecelerimiz bakayım.
İlk önce parmak kaldırana söyle.
Bakayım başka. Karşıdan bak çok, yanına vardım pek çok. Karşıdan ne?
Karşıdan karşıya geçmiş, araba ona çarpmış.
Tamam, ne ne bu yani? Karşıdan baktım hiç yok. Yanına vardım pek çok.
He.
Yani karşıdan bakınca görünmüyormuş.
O zaman
Küçük, çok küçükmüş. Yanına girince de yaklaştın karınca.
böcek. Karınca. Ama ben yıldız diyecektim.
Kanadı var, kuş değil, boynuzu var, koç değil. Kanadı var mı? Kuş değilmiş.
Koç. Balık.
Hayır.
Koç. Neyle başlıyor lan? Kutu.
Ke, kel, kele, kele.
Kedi. Kele. Kele. Kelebek.
Evet, kelebek.
Kelebek.
Miraç doğru bildi.
<laughs> Niye biz bilemiyoruz?
Ama zor. Size göre de zor, yaşınıza göre.
Ama ama bu sefer zor değil, kolay olsun. Bir de ben.
Bu da son. Bu da son bilmece. İki yuvarlak, biri büyük, biri onlar olmazsa bize dünya kapkara.
Top top top. Al dünya.
Bak bir daha okuyorum. Oturun bir daha okuyorum. İki dün, iki yuvarlak, biri büyük, biri küçük.
Top.
Onlar olmazsa bize dünya kapkara.
Top. Top.
Dinlemiyorsun ki.
He ay ay.
Güneş. Güneş.
Ne güneşi ne ayı ya. Diyor ki iki yuvarlak, biri büyük, biri küçük.
Anne. Su.
Onlar kapanırsa dünya kapkara.
Yok. Aa, aa, anne ben onu biliyordum da adımı unuttum.
Kız kız bak ben ne yapıyorum? Bunlar kapanırsa dünya kap kap
Bak.
Göz göz göz.
kapkara.
<laughs> Bu kimin
Göz.
Evet.
sulu?
Benim.
Berran.
Miraç gel sana bardakta verin, bu Berra'nın.
Ay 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 ay.
Ver ver oradan ver. O da susamış.
Al.
Evet, telefon elimden kaydı arkadaşlar.
Kayınca, kayınca gider.
Kayınca gider.
Ben bir, bir tane şey söyleyeyim mi?
Anne. Yok yok yok. Giderler giderler.
Şey
Evet.
Ben doldurup geliyorum.
söyleyeyim mi ben?
Ne? Ne?
Bilmece. O çok basit bir bilmece.
Kulağımızda sallanır.
Aa.
Kulağımızda sallanır anne. Ne bu?
Sa salıncak.
Bilmece. Kulağımızda sallanır.
Küpe.
Evet. Yenir.
Dur ben.
Kulağımızda sallanır. Şık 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 yenir.
Dur.
Söyle.
Dur bak ben bak ben sana bunu söyleyeyim.
Kulağımı bekle, ben sana benim bilmecem neydi? Şşt ya bak ya. Ki
Toplu.
ki kulağımızda sallanıyor. Sallanır.
Küpe.
Hayır, başka bir şey. Kim?
Ne? Ne?
Ras. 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 Kiyos. Bak kulağımızda sallanıyor.
Ay, ay kızım.
Biz onu takıyoruz ya böyle. Kulağımızda sallanıyor, şık şık yeniyor.
Kafa. Bak bu sefer ben.